Arkadaşlar ben bugün çiçeklerimi güzelce suladım. Ben on bir on iki günden beri bunları sulamıyordum. Gideceğim gün sulamıştım. Bugün yine suladım. Şunun güzelliğine bakın ablaları, ne kadar güzel açmış benim aşkım. Şunun güzelliğine bakın maşallah benim kuzularıma maşallah. Çilli begonyam da şöyle güzelleşti. Bu farklı. Şu farklı canlar. Şöyle şu da şundan. Şöyle sardunyalarımı göstereyim size. Bakın gördünüz mü, sardunyam domurcuk olmuş. Şu pembişimde domurcuk oldu. Şunlar bir kurumuştu, bir kurumuştu. Çok kötü olmuşlardı yazık. Şeflerim bayağı güzelleşiyor artık. Çilli begonyam açıyor. Kauçuğum. Ablaları bakın benim aşklarım da şöylece. Elime de toprak gelmiş. Benim turuncu kalonşom da açtı. Şu da pembiş yanındaki. İnşallah şu da beyazdır. Şu da pembişim. Şunda daha hiç domurcuk bile yok. Domurcuk yok. Şu da turuncu. Şöylece hep domurcuk. Şu da doğum şey. Turuncum. Ama o kadar güzel ki maşallah maşallah. Şu da şöylece açıyor arkadaşlar. Bu da tek katlı kırmızı. Gördünüz mü? Şunun güzelliklerine bakın. Bir o kadar güzeller ama bir o kadar da zorlar. İki saatten fazla uğraştım bunlardan ben. Sula, topraklarını temizle. Uğraş uğraş dur. Daha şu şeylerde, sardunyalarda hiç domurcuk yok. Şöyle dikenler taşlarımda büyümeye çalışıyor ablaları. Kaktüslerimi de şöyle suladım. Şu kaktüsün dibine de şu şeyi sapladım ki eğri duruyordu, doğrusun diye canlar. O kocaman şey niye tutuyordu demeyin. Şunlar şurada büyümeye çalışıyor arkadaşlar.
Şöyle ıtırım. Dokunduğunda mis gibi kokuyor. Şöylece büyümeye çalışıyor benim dikenler taşlarım. İnşallah benimkiler de büyüyecek. Allah'ın izniyle kocaman kocaman olacaklar ablaları. Benim kızım da şöylece domurcuk. Bir tane de şurada var domurcu. Şöylece aranjman yaptım. Hep bunların diplerini, bu saksıların. Şu papatyalarım da güzel olacak inşallah. Allah'ım şunun güzelliğine ne dersiniz ablaları? Şunun güzelliğine ne dersiniz ablaları? Böyle de güzel olunur mu kıpkırmızı? Böyle güzel göstermiyor canlar. O kadar güzel kırmızı ki böyle. Kan kırmızı. Şu da benim bir gecelik gelinim. Bu da bayağı büyüdü atlasın maşallah. Şu da şöyle domurcuk. Paşa çadırım. Bir tanecik domurcuğu var şöyle. İşte öyle de bunda hiç domurcuk falan yok. Büyümeye, kök atmaya çalışıyor. Bu da Allah'ın izniyle büyüyecek. Şurada da yeni aldığım kaktüslerim var. Bunları buna aldım. Bunun dibine. Yasemin çiçeğinin dibine ektim. O da ışkınlayacak mı, ışkınlamayacak mı bilmiyorum. Patlar mı, patlamaz mı? Hep bunları yeni aldım. Şunu baharda, sonbaharda almıştım şunu. Şu da hoyam. Hoyam da çok güzel oldu. Hoyamın kökünde de var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın hoyamın kökünde de var benim kaktüslerim. Orada da var. İnşallah şu da maymun kuyruğudur. Maymun kuyruğu diye aldım ektim ya, bilmiyorum artık. Hoyam çok güzel oluyor ablaları. Gördünüz mü şeylerini? Kulattı bütün. Maşallah benim aşklarıma, maşallah maşallah. Şunlar da benim sakız sardunyalarım. Bunların hepsi açacak Allah izin verirse. Şunlar da sakız sardunyalarım. Şu atlasım.
Suladım hep bugün bunları ablaları. Bebek gibi bakıyorsun işte bunlara. Dibine bir tane normal atlastan kopardım ektim. Şöyle şeyler ektim. Kaktüs. Yılan kaktüsü. Şurada tırtılım var. Bunu bir türlü büyütemedim bu sene. İçeriye aldım, biraz büyüdü çok şükür. Şurada yine atlaslarım var. Şurada yine bir atlasım var. Allah'ın izniyle hepsi büyüyecek ablaları. Şurada da bir tanecik, o kadar şeyin içinden tek bu kaldı arkadaşlar. Ceylan gözü sardunyamdan. Şurada da şöylece Benjamin'im var. Benjamin'in köküne de şunları ekmiştim. Şu da o kadar güzel ki şunlar. O kadar güzeller ki şunlar. Tüylü tüylü böyle sakallı sakallı kaktüsler. Bu çok güzel oluyor büyüsün de arkadaşlar. Uzun uzun oluyor. Böyle ortadan ikiye kestim kestim ektim ben onları. Şöyle alayım size tekrardan. Akşam şekeri bunlar ablaları. Akşam şekerlerim benim. Şuna bakın kıvır kıvır ya. Kıvır kıvır benim aşklarım. Hı. Şu da birlikte ektiğimiz biber tohumlarım. Gördünüz mü nasıl çıktı maşallah maşallah. Maşallah. Şunu da şöylece dikenler tacı. Şöyle üç dal Alanya'dan getirdim. Suya ısladım kök atsın diye. Böyle işte arkadaşlar. Şöylece şeylerin uçlarını kopardım. Çingene şalvarlarımın göbeklerini kopardım ki şöyle şey yapsın. Güzel güzel enine versin, boyuna vermesin. Şu aşk merdivenim şöylece kök atıyor artık Allah'ın izniyle. Vallahi can dostlarım, bunun da inan ki ne olduğunu bilemedim. Kalanşo desem kalanşo değil. Ne açtı ne de bir şey etti. Böylece çoğaldı, büyüyüp gidiyor.
Herhalde büyüyecek artık benim kızım. Şu da kurdele çiçeğim. Kedi geliyor şöyle oturuyor, yoluk yoluk yoldu. Bu o kadar güzeldi ki böyle kocaman bir sehpanın üstünü dolduracak kadar büyüktü. Maalesef kedi halletti. Can dostlarım, bugün çiçeklerimle geldim sizlere. Bayağıdır çekmiyorum ben kendi çiçeklerimi. Şunları da yeni ektim, sardunyalarımı. Şunlar kalan şu hep bunları yeni ektim arkadaşlar. İnşallah tutar. Şu da benim cilveli kızım. Şu da benim cilveli kızım. Şu da benim cilveli kızım. Cam güzelim. Annesinin gülü bu. Annesinin gülü. Şunlar da geçenki ektiğim tohumlar. Hiçbirinde bir faaliyet yok. Bir tek şunda var, iki üç tane çıkmış. Bilemiyorum çıkar mı, çıkmaz mı? Hayırlısı bakayım. Can dostlarım, bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şöylece Ankara'yı ben bir size şöylece genişçe alayım. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Benim küçük ailem, küçük YouTube ailem, hepinizi çok seviyorum. Abone olup destek olmayı unutmayın canlarım. Beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.